Merhabalar. 6. videomuza başlamadan önce bazı hatırlatmalar yaparak şeytanın kurabileceği tuzakları bozalım. Videoları ilk defa izlerken bütün kuralları hemen anlamayabiliriz. Bu normal bir durumdur. Örnek çözdükçe kolay olduğunu ve kolaylaştığını göreceksiniz. Videoları tekrar tekrar izleyin, daha iyi anlaşıldığını göreceksiniz. Çünkü böyle bir dersle ilk defa karşılaşıyorsunuz. Alışkın olmadığınız bir konuyu anlatıyoruz. Biraz yabancılık çekenler, zorlananlar olabilir. Sakın nefsinize aldanmayın. Bırakmayın, vazgeçmeyin. Hangi eğitim var ki ilk başlangıçta tamamen anlaşılsın, kolayca yapılsın? Mesela yürümek düşe kalka öğrenilir. İlk adımda yürümeye başlayan var mı? Olmaz, olamaz. Bu yaratılışa aykırıdır. Bisiklet sürerken ilk başlarda düşmeyen var mı? Yüzme öğrenirken ilk seferde mükemmel yüzen var mı? Yok. Olamaz. Eğitim bir süreçtir. Bir anda bir derste her şey öğrenilemez. Sabırla ve devamla öğrenilir. Onun için ilk orta lise diye bölümlere ayrılıp kolaylaştırılmıştır. Bir anda sofranın tamamını yerim diyemediğin gibi, büyük bir ekmek tek parça yenilmediği gibi, manalar da tek derste yenilmez, lokma lokma yenilir. Maddi eğitimden vazgeçmediğimiz gibi manevi eğitimden de vazgeçmeyeceğiz. Şeytana aldanıp da şeytanı sevindirmeyeceğiz. Vazgeçenler niye vazgeçiyor biliyor musunuz? Çünkü kendi varlığının bedenden ibaret olduğunu zannediyor. Ruhunu unutmuş, düşünmüyor. Halbuki sen beden değil ruhsun. Senin asıl varlığın ruhundur. Ruh bedenden sonsuz üstündür. Öyleyse ruhun eğitimi bedenin eğitiminden sonsuz üstündür, sonsuz önceliklidir, sonsuz önemlidir. Sen beden değil ruhsun. Senin asıl varlığın ruhundur. Ruh bedenden sonsuz üstündür. Ruhun sağlığı, ruhun ihtiyaçları, ruhun rahatı, ruhun güvenliği, ruhun her şeyi bedenin her şeyinden sonsuz üstündür, sonsuz önemlidir, sonsuz önceliklidir. Beden nedir? Beden hizmetçidir. Ruh efendi. Madem öyle bedenine damla kadar, ruhuna deniz kadar önem ver artık. Bedenini değil, ruhunu mutlu etmeye çalış. Ruhun huzurunu sağla. Ruhunun ihtiyaçlarını karşıla, ruhunu koru. Bu yazıyı anlayıp anlamadığını ara sıra test edebilirsin. İstenilen kıvama gelip gelmediğini ölçebilirsin. Mesela bir karar verirken bedenine göre karar vermeyip ruhuna göre karar veriyorsan bu yazıyı anlamışsın yoksa anlamamışsın demektir. Yemeğin maddesini yiyerek bedenini beslerken manasını da yiyerek ruhunu besliyorsan bu yazıyı anlamışsın yoksa anlamamışsın demektir. Önce ruhum sonra bedenim dediğin gün bu yazıyı tam anladın demektir.
Bu manayı yaşadın, anladın. Yaşamadın, anlamadın demektir. Evet, şimdi şeytanın bütün planlarını alt üst ettikten sonra konumuza dönelim. Kaldığımız yerden devam edelim. 12. kuralımız sadece sesli harfleri yani üstün, esre, ötre değiştirip uygun mana bulunur. Şakir, şükür eden. ŞKR. Kök harfler ŞKR. Bize lazım olan sessiz harfler. Sesli harflerin bir önemi yok. Zakir, zikir eden. Sabir, sabır eden. 13. kuralımız T başta, sonda, ortada. Her yerde inebilir, binebilir. İndir, bindir serbest. Yani ücret almıyoruz. O yüzden indir, bindir yapmaya korkmayın, çekinmeyin. İntisap. Kök harfler N, S, B. Baştaki I, ortadaki T gidiyor. O zaman ne oluyor? Münasebet. İ yerine M getirdik. İntisap eşittir münasebet. Bağ kurmak demek. Mesela iman bir intisaptır. İman bir münasebet, bir bağ kurmaktır. İman Allah'a bağlanmaktır. İntisap etmek, bağ kurmak demektir. Hacat. Gördüğünüz gibi başta ve ortada noktalar var. Başa i, ortaya t gelecek. İhtiyaçlar. Hacat, ihtiyaçlar demek. Hacet onun tekili. İhtiyaç, hacat, ihtiyaçlar. Sondan türetmelerde an eki getirmekle veya an ekini kaldırmakla çok güzel manalar keşfedebiliriz. Unutulmaz örnekler verebiliriz. Mesela Furkan. Kur'an'ın diğer adı Furkan'dır. Yani ne demek? Furkan. Ana atalım. Furk. FRK. Neyi çağrıştırıyor? Fark ettiren. Hakkı batıldan fark ettiren. Doğruyu yanlıştan fark ettiren. İyiyi kötüden fark ettiren. O yüzden Kur'an'ın diğer adı Furkan'dır. Okuyanlar fark eder. Hak ile batıl arasını fark eder, yani ayırır. Kur'an. Çok bildiğimiz bir kelime ama biz bilmediğimizi zannediyoruz. Kur'an. Sondaki ana atalım. Başta nokta olduğunu düşünelim. O zaman başına getirebiliriz. M, T, I. İ'yi getirelim. İkra. Bakın ikra oku demek. Kur'an zaten kelime manasıyla oku demek. Kur'an okumak demek, okumak okumak demek. İkinci bir yol, Kur'an. Sondaki ana atalım. Onun yerine at getirelim. O zaman ne olur? Keraat. Kıraat. İşte namazın şartlarından kıraat ne demek? Okumak demek. Bakın Kur'an kelimesi zaten okumaya teşvik eden başlı başına bir kelime.
Kurban. Kurban ne demek? Çoğunuz düşünmemişsinizdir. Sondaki ana atalım. KRB. Başta nokta var. Oraya ne getirsek acaba? A'yı getirelim. MTİ'yi denersiniz ama olmadığı için A'yı koyalım. AKRB. Neyi çağrıştırıyor? AKRB akrabayı çağrıştırıyor. Akraba ne demek? En karip, en yakınlarımız demek. İşte akrabayı bütün Türkiye biliyor. Ama akrabadan kurbana geçemiyor. Dolayısıyla kurbanın sırrını, kurbanın emrediliş sebebini anlayamıyor. Allah'ın vermek istediği mesajı alamıyor. O zaman kurban demek yakınlık demek. Kurb, yakınlık demek. O zaman kurban bayramı yakınlaşma bayramı. Kime yakınlaşma? Allah'a yakınlaşma. Akrabalar, komşulara değil. O da var ama esas kurban demek Allah'a yakınlaşmak demek. Kurban bayramın mübarek olsun ne demek? Allah'a yakınlaşma bayramın mübarek olsun demek. Yani mübarek ne demek? Bakın mübarek ne demek? Baştaki mü'yü atalım. Sonda nokta var. B, R, K. T koysak bereket. Bereket demek artmak, çoğalmak demek. Bayramın mübarek olsun. Yani çok bayramlar yaşayasın. Daha nice nice bayramlar yaşayasın. Yani Allah'a yakınlığın artsın. Veya M'yi atıp T'yi koyalım. Tebrik ediyorum. Bayramını tebrik ediyorum. Yani daha çok çok bayramlar yaşayasın. Allah'a daha çok yaklaşasın. İşte bu manayı bilinçli olarak söylemek nerede? Bilinçsiz, ruhsuz, duygusuz, hissiz bayramın mübarek olsun demek nerede? Bir kelimeyi bilmekle bilmemek arasında, ruhlu söylemekle ruhsuz söylemek arası kadar fark var. Hem bir duadır. Bayramın mübarek olsun. Seni tebrik ediyorum. Başarını tebrik ediyorum. Ne demek? Yani daha çok başarılar yakalayasın. Daha çok çok başarılara ulaşasın. Demek mübarek kelimesi çok mübarek bir kelime, yani bereketli bir kelime. Çoğalan bir kelime. An türetmesine diğer bir örneğimiz Müslüman. Baştaki mü'yü gitti, sondaki an gitti. İslam olan demek. An türetmesine unutamayacağımız bir örnek. İslam olan. Hayvan. Sondaki anı atalım. V de gidecek. Ortadan türetmelerde V gidiyordu. Hay. Hay. Sona at getirirsek ne olur? Hayat. Hayvan demek, hayat sahibi demek. Hayatı olanlara hayvan deniyor. İrfan. Sondaki anı atalım. ARF. Ne demek? Arif olan, bilen. İrfan sahibi, bilgi sahibi, arif. Gufran. G yumuşak G olabilir. Neye benziyor? Başta nokta var. Başa ne getirsek? Türkiye'nin bildiği hale getirsek. Başa ist getirelim. Gufran ne olur? İstiğfarları kabul eden.
Bağışlayan Allah. İşte Allah'ın bir ismini daha öğrendik. Naz ne demek? Sonda nokta var, başta nokta var. Başa iyi getirelim, sona an getirelim. Ne olur? İnsan demek. Naz. İnsan. Demek an türetmeleri bize çok büyük ufuklar açıyor. İşte unutamayacağımız örnekleri verdik. 14. kuralımız M, T, I, ist, in kendi aralarında değiştirilir uygun mana bulunana kadar. Mesela şahit, şehadet, meşhud, teşehhüd, işhat, istişhat, müşahede. Bunun tablosunu ileriki derslerimizde vereceğim. Bir kelime başta, ortada, sonda türetmeyle ne hale geliyor? Halbuki aynı kelime. Yani bir kelimeyi biliyorsan 10 kelimeyi biliyorsun demektir. Baştan, ortadan, sondan türetmelerle bir kelime ne hale geliyor? Hemen bakıyor, ya bu kelime neydi diye soruyor. Sen o kelimeyi zaten biliyorsun. Az bir dikkatle bildiğini fark edeceksin. 15. kuralımız baştaki na, la, bi, ademi, gayrı olumsuz yapar. Kelimeyi olumsuzlaştırır. Nahoş, hoş olmayan. La kayıt, kayıtsız, ilgisiz. Biçare, çaresiz. Ademi kabul, kabulsüzlük, kabul etmemek. Kabulün yokluğu. Gayrı resmi, resmi olmayan. Cümleyi, kelimeyi olumsuz yapıyor. 16. kuralımız zi nokta nokta, zül nokta nokta, zevil nokta nokta eşittir nokta nokta sahibinin manasını verir. Zi şuur ne demek? Şuur sahibi demek. Zi akıl, akıl sahibi. Zül cemal, cemal sahibi, güzellik sahibi. Zevil hayat, hayat sahibi. 17. kuralımız baştaki nokta yerine baştan türetme harflerinden uygun olanı getirilir. Yani M, T, I, A ve E en çok kullanılan ekler bunlar. Şer'i, başa ne getirelim? Başa M getirelim. Meşru, yani şeriata uygun. Yani Allah'ın kanunlarına, şartlarına uygun demek. İslamiyet ne demek? Başa T getirelim. Teslimiyet demek. Ben Allah'a teslim oldum. Allah'a güveniyorum. Allah ne diyorsa benim iyiliğime diyor. Emirleri de iyiliğime, yasakları da iyiliğime. Ben teslim oldum. Allah'a güveniyorum. Bak öbürü teslim olmuyor. Yani İslamiyet yok. Teslimiyeti yok. İşte İslamiyet demek teslimiyet demek. Kerim, baştaki nokta oraya iyi getirelim. İkram eden. Sual, başa M getirirsek mesul, sorguya çekilecek, suale çekilecek demektir. Evet, kurallarımız bu kadar. Allah'ı tanımak ve sevmek üzere kalın. Bu dosyalara açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Videolar için Sonsuza Hazırlık YouTube kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.